Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda size Hello Kitty'li paket açılımı videosu çekeceğim. İlk başta bu üst kısmında şeker var. Bu alt kısmında da oyuncağı var. İlk başta oyuncağı açacağım. Yani altındakini.
Ne güzel, çok sevindim.
Evet arkadaşlar, bana üzüm Hello Kitty çıktı. Üzüm kostümü giymiş Hello Kitty çıktı. Gördüğünüz üzere. Benim hep çilek Hello Kitty'lerim vardı. Biraz da üzüm Hello Kitty'm oldu. Şimdi videoyu durdurup oyuncağını açacağım. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, bu da şeker.